Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Geçen dersimizde katı cisimlerden, prizma ve piramitlerden bahsetmiştik. Silindir, koni ve kürenin giriş kısmı olan silindir konusunu işlemiştik arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden sorularımıza devam edeceğiz ve daha sonra da koni ve küreyi anlatıp konumuzu bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi birinci örnekten başlayalım. Birinci örneğimiz bir silindir. Silindiri belli bir yüzeyle, belli bir açıyla e, eğmiş ve suyun yüksekliği, suyun hacmi, dökülen su miktarları gibi soru modellerinde bunları fazlasıyla görüyoruz arkadaşlar. Şimdi soruyu okuyalım. Yüksekliği on santimetre olan dik silindir. Yüksekliği on santimetre olan dik silindir. Biçimindeki bir kabın içindeki suyun yüksekliği x santimetredir. Yani başlangıçtaki su yüksekliğimiz x santimetre. Kap birinci konumdan ikinci konuma getirildiğinde, birinci konumdan ikinci konuma getirildiğinde C K yüksekliği ya da C K uzunluğu iki santimetre oluyor. Arkadaşlar, yüksekliğin on olduğunu bildiğim için kabı çevirdiğimizde yüksekliğinde değişiklik yok. Yani buraya sekiz santimetre kalacaktır. Buna göre x kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bu bizim suyun, başlangıçtaki suyun miktarı sağa sola devrilse kaç derece çevirirse dökülme olmadığı için suyun hacmi değişmeyecektir arkadaşlar. Yani hacmimiz aynıdır. Dolayısıyla ben şurayı geçen dersimizde anlattığım gibi kesik silindir veya e, eğime sorularında suyun durduğu yeri hemen bir tam silindire dönüştürüyoruz arkadaşlar. Şimdi tam silindire dönüştürdüğümde ikiye sekiz olacak şekilde iki tane silindir gibi düşünüyoruz. Biz burada şunu söylemiştik. Tabanları aynı olan silindirlerin yükseklikleri hacimleri ayarlar. Yani ikiye iki V gelir ise ikiye iki V gelirse sekize sekiz V gelir. E biz demiştik bu suyun yüzeyi Nasıl hangi açıyla tutarsanız tutun suyun yüzeyi zemine her zaman paralel durur. Kabı nereye eğerseniz eğin suyun yüzey alanı ya da yüzeyi tabana her zaman paralel olur. Ve burası silindiri iki eşit parça ayırır. sekize sekiz V dediğim için şuraya dört V, şuraya dört V'lik bir hacim gelecektir. Yani içerideki suyun miktarı dört V. Birinci konumda da bu suyun miktarını dört V olarak yazabileceğimi söyledik. Arkadaşlar tüm hacmi, tüm silindirin hacmi dikkat edin on V olarak alıyoruz. E biz buraya dört V'sini kullandığımızda geriye altı V kalacaktır. Biz dedik ki tabanları aynı olan silindirlerin yükseklikleri hacimi ayarlar. Yani on V'ye on santimetrelik bir yükseklik geliyorsa dört V'ye de dört santimetrelik bir yükseklik gelecektir. Yani sorunun cevabı A seçeneği. Yani x eşittir dört santimetre bulunur arkadaşlar. Evet, yine bir silindir sorumuz ama bu defa dikkat edelim, açımız var. Yani tabanla kırk beş derecelik bir açı yapmış. Şimdi bu soruyu okuyalım arkadaşlar. İçinde bir miktar sıvı bulunduran dik silindir biçimindeki, bakın burası çok önemli, dik silindir biçimindeki kap kırk beş derecelik eğildiğinde A E iki santimetre, bakın A E iki santimetre ve B F on santimetre oluyor. B F on santimetre oluyor. Bir bakalım, buraya da sekiz var arkadaşlar. sekiz ve on verilmiş. Şimdi sorumuz şu. Buna göre sıvının hacmi ne kadardır? Yani kaç santimetre küptür demiş. Şimdi bakın. Biz eğik silindirlerde dedik ki hiç tereddüt etmeden bunu şöylesine tam bir silindir gibi düşünebiliriz. Yani buradan bir çizgi çizerek iki tane silindir ayırdık. Zeminin, bakın suyun yüzeyi zemine her zaman paraleldir. Yani Z kuralından buraya kırk beş derece diyebiliriz. Arkadaşlar eğer kırk beşi görüyorsam buradan çizdiğimde bir kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. Ben ikiyi buraya taşıdım. Buraya on olduğu için geriye kalan sayımız ise sekiz kaldı. Bakın artık on birimlik yeri siliyoruz. Şuraya sekiz kaldı. İkiz kenardan dolayı şurası da sekiz. Yani bu silindirin çapını sekiz santimetre bulduk. Çapı sekiz santimetre olduğuna göre yarıçapının dört olduğunu biliyoruz artık. Hacim formülü tektir arkadaşlar. Katı cisimlerde hacim formülü tektir. Taban alanı çarpı yükseklik. Eğer ucu sivri ise demiştik koni ve sadece piramitlerde ucu sivri olduğu için bölü üç var. Bizim burada ise tabanımız dört olduğunu biliyoruz. Sıra geldi yüksekliği almaya. Şimdi arkadaşlar bakın burası iki birim, şurası sekiz birim. Yani sekizi buraya yazdık. Ben buraya ikiye iki V dersem ya da ikiye V hacmi gelir dersem sekize dört V gelecektir. E bizim buradan çizdiğimizde her zaman silindiri ikiye böldüğü için iki V'si burada, iki V'si burada ayırabiliriz arkadaşlar. Yani bu silindiri tam düşündüğümüzde taban yarıçapı dört, yüksekliği on. Yani taban alanı pi r kareden on altı pi çarpı yüksekliği on olduğu için yüz altmış pi'lik bir silindirin hacmi var. Biz oraya bakın iki pi, iki V, dört V, bir de burada beş V. beş V eşittir yüz altmış dediğimize göre beş V eşittir yüz altmış pi ise V eşittir otuz iki pi bulunur arkadaşlar. V eşittir otuz iki pi. Bizden bakın üç V içlerinde bulunan suyun miktarı üç V. Dolayısıyla otuz ikiyi üç ile çarparsak otuz iki pi çarpı üç dersek burası da doksan altı pi'lik bir hacim olur. Arkadaşlar cevap C seçeneğidir. Evet, silindiri bitiriyoruz. Şimdi sıra geldi koniye. Arkadaşlar koni alfa derecelik daire diliminin bükülmesiyle veya kıvrılmasıyla oluşan bir geometrik cisimdir. Üç boyutlu bir cisimdir. Koninin diğer ta- tarif ya da en kısa tanımı ise tabanı daire olan bir piramittir. Şimdi ilk dersimizde dediğimiz gibi piramitlerden bahsettik. Şimdi tabanı daire olan prizmaya silindir demiştik. Tabanı daire olan piramide ise biz koni diyoruz. Dik koni ve eğik koni olmak üzere iki tane çeşidimiz var. Yani dik koni, soru içerisinde dik koniyi kullanırsa nelere dikkat edeceğiz? Eğik koni dediğinde nelere dikkat edeceğiz? Şimdi ondan bahsedelim. Arkadaşlar yüksekliği taban merkezinden geçen, yüksekliği taban merkezinden geçen konilere dik koni veya dönel koni de, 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 denilebilir arkadaşlar. Şimdi bizim bu tepe noktamız, bakın buradaki tepe noktamızdan indirilen cisim yüksekliği yani H tabanın merkezine iniyorsa biz buna dik koni diyoruz.
Eğer yan yüzey dediğimiz, bakın burası R ya da L diyelim. Bakın şuraya L demiş. L doğrusunun uzunluğuna ise, yani T B'nin uzunluğuna ise bu koninin ana doğrusu denir. Çünkü biz dedik ki koni L yarıçaplı alfa derecelik daire diliminin bükülmesi veya dediğim gibi kıvrılmasıyla oluşur. Buradaki L'ye ana doğrusu, yani koninin ana doğrusu L. Kapalı halindeki L'nin konumu burası arkadaşlar. Açık halde ise L yarıçaplı dediğim için L yarıçaplı bir dairenin bükülmesiyle oluşur dedik. Büküldükten sonra oluşan taban dairesinin yarıçapına ise küçük r diyelim. Şimdi formüllere başlayalım arkadaşlar. Silindir ve konide dairelerin çevresiyle, yani iki pi r veya alanlarıyla pi r kareden dolayı bazı eşitlikler var. Yani mesela ben buraya taban yarıçapı r olduğu için, bakın yarıçapı r olduğu için bunun çevresi iki pi r'dir. Bu A, A üssü burayı sardığı için şurası da iki pi r kadardır. E biz burayı iki pi L çarpı alfa bölü üç yüz altmışın iki pi r eşit olduğunu yazarsak şu en önemli, bakın birinci formülü dediğimiz en önemli kısım oluşur arkadaşlar. Yani koninin en fazla kullanılan veya soru içerisinde karşımıza çıkacak olan formülü R bölü L eşittir alfa bölü üç yüz altmış formülüdür. Yani eşitliğidir. Burada R'yi, L'yi ve alfa üç taneden iki tane bilinmeyeni veriyor. Üçüncüyü bu eşitliği kullanarak bulabiliyoruz. İkincisi yanal alanı. Yanal alanı. Yanal alan dediğim kısım yani şurası, açık halindeki şurası. Bu koninin yanal alanıdır. Tabii bu kapalı halde ise üç boyutlu düşündüğümüz zaman şu yan yüzeylerin alanlarının toplamına ise pi R L diyoruz. Kapalı konide tüm alanı bulmak için bakın kapalı halde bir yanal yüzeyimiz var. Bir de taban yarı çapımız veya taban dairemiz var. Dairenin alanı pi r kare.
Yanal alana pi r l olduğu için bu ikisini topladığımızda tüm yüzey alanını bulmuş oluruz. Hacim formülünü katı cisimlere başladığımdan beri ezberlemeyin. Tek bir formülden oluştuğunu söylüyoruz ve yine karşımıza çıkıyor. Diyoruz ki hacim taban alanı çarpı yüksekliktir arkadaşlar. Eğer ucu sivri ise bölü üç vardır diyoruz. Bu silindirin, e, koninin tabanı daire olduğu için taban alanı pi r kare. Bakın pi r kare. Cisim yüksekliği h. H. Ucu sivri olduğu için bölü üç dedik. O halde hacim pi r kare çarpı h bölü üçtür arkadaşlar. Silindirden tek farkı silindirin taban alanı pi r kare çarpı h diyorduk. Hacmini buluyorduk. Konide bölü üçü var ucu sivri olduğu için arkadaşlar. Evet. Konu ile ilgili ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. Taban merkezi O noktası olan dik, bakın burası çok önemli, dik koni. Yani dik koni dediği zaman taban e, tepe noktasına indirilen cisim yüksekliği tabanın merkezine inmek zorunda arkadaşlar. Taban çemberi üzerinde bir C noktası alınıyor. Bakın taban çemberi üzerinde bir C noktası alınıyor. E biz o zaman şunu diyebiliriz. Merkezden çemberin üzerindeki herhangi bir noktaya çizilen yarıçap hepsi birbirine eşittir. Yani C'yi B'de de düşünebiliriz, A'da da düşünebiliriz, burada da düşünebiliriz, burada da düşünebiliriz, burada da düşünebiliriz. Yani bizim için bir sıkıntımız yok. Biz şuna dikkat edeceğiz. O T C açısı otuz derece ve ana doğrusu dediğimiz A T altı santimetre olduğuna göre bu koninin hacmi kaç santimetre küptür? Hacim için bir cisim yüksekliğine, iki taban yarıçapına ihtiyacımız var. Çünkü taban alanı çarpı yükseklik ucu sivri olduğu için bölü üçü kullanmak için. Bunun dik koni demesinden kaynaklı olarak hemen tabanın merkezine dik düşeceğini söylemiştik. Arkadaşlar ana doğrusu bu T noktasından çemberin üzerindeki bütün noktalara çizilen, bütün noktalara çizilen yani A B altıdır ya da pardon T B altıdır, T A altıdır, T C de altıdır. Çünkü ana doğrusudur. Ana doğru uzunluğu her yerde aynıdır. Şimdi doksanın karşısı altı olduğunu, otuzun karşısına hemen üç yazdığımızı, altmışın karşısına ise otuzun karşısının kök üç katı yani üç kök üç yazabiliyoruz arkadaşlar. O halde taban yarıçapımız üç olduğu için taban alanımız pi r kareden dokuz pi. Taban alanımız. Çarpı yüksekliğimiz üç kök üç.
Cisim yüksekliğimiz üç kök üç. Ucu sivri olduğu için bölü üç. Arkadaşlar üçler birbirini götürdü. Bu cismin hacmi V diyelim. Hacim dokuz kök üç pi olarak bulunur arkadaşlar. Bakın hacmi dokuz kök üç pi olarak, yani cevap C seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yine karşımıza sıkça çıkan bir soru modeli kesik koni. Kesik koni. Üst taban yarıçapı üç santimetre. Alt taban yarıçapı altı santimetre olan şekildeki kesik dik koninin, bakın kesik dik koninin yüksekliği dört santimetredir. Buna göre kesik koninin, kesik koninin hacmi kaç santimetre küptür? Arkadaşlar, kesik koni ve kesik piramit sorularının hemen hemen hepsi benzerlik, yani Thales'tir. Çünkü kesilen yüzey alt yüzeye paralel olduğu için kesik cisimleri, kesik piramit veya kesik koniyi tamamlıyoruz arkadaşlar. Tamamladığımızda üst taban yarıçapı bakın üç, alt taban yarıçapı altı. Biz biliyoruz ki altıdan üçe, bakın altıdan üç, yani orta taban. Geometride orta taban orta nokta ile alakalıdır. Yani burası bire bir olacak ki bir bölü ikiden üç bölü altı olsun. Yani yüksekliğimizi dört bulduk. Kesik konileri, kesik piramitleri bulduğumuz gibi buluyoruz. Yani önce tüm hacmi buluyoruz. Yani büyük silindi koninin hacmini buluyoruz. Üstteki beyaz olan koninin hacmini çıkardığımızda kalanı bulabiliriz. Bu birinci yöntem. İkincisi de geçen derslerimizde dedik ki benzerlik oranının küpü hacimler oranına eşittir. Benzerlik oranı, bakın benzerlik oranı bir bölü iki. Bakın H'a iki H, dörde sekiz, yani ben ya da üçe altı. Benzerlik oranı bir bölü iki ise küpü bir bölü sekizdir. Yani ben buraya V dediğimde küçük koniye V dersem büyük koninin hacmi sekiz V olmalı. Çünkü bir bölü ikinin küpü bir bölü sekiz. O halde geriye yedi V kalır. Yani bizim aradığımız hacim yedi V'lik kesik koninin hacmi. Yukarıdaki koninin hacmine bakalım. Taban alanı pi r kare üç. Bakın pi r kare. Yani taban yarıçapı üç olduğu için pi çarpı üçün karesi. Yüksekliğimiz dört. Ucu sivri olduğu için bölü üç dedik. Bakın bunlardan bir üçü götürdük.
on iki pi'lik bir hacim bulduk. Yani V eşittir V eşittir on iki bulundu. Yani üstteki hacim on iki. E ben yedi V'yi sormuştum size. O halde yedi çarpı on iki pi'den seksen dört pi'lik bir hacim vardır arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir. Arkadaşlar yeni soruya geçebiliriz o halde. Evet. Yandaki şekilde tepe noktası T, taban merkezi O olan bir dik koninin açık hali, yani açınımı verilmiştir. Buna göre bu koninin yarıçapı, taban yarıçapı üç olduğuna göre bu koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Arkadaşlar en önemli formülü hemen kullanalım. Biz dedik ki R bölü L alfa bölü üç yüz altmış koninin en önemli dönüşümü, yani eşitliğidir. R'miz kaç? Taban yarıçapımız üç. Ana doğrumuzu bilmiyoruz, L dedik. Ar- aradaki açıya bakın arkadaşlar, doksan değil iki yüz yetmiş derecelik daire diliminden oluştuğu için iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. doksana böldüm üç, doksana böldüm dört. üçleri sadeleştirdik. Ana doğrusunun uzunluğu ise dört bulundu. O halde ana doğrusuna dört yazıyoruz. Bu koninin hacmini bulmak için hemen kapalı hale getiriyoruz. Ana doğrusu dört. Bakın ana doğrusu dört. Taban yarıçapı üç. Taban yarıçapı üç. Yüksekliği ise, bakın yüksekliği ise on altıdan dokuzu çıkardığımda kök yedi olarak bulduk arkadaşlar. Bakın kök yedi. Taban alanı dokuz pi çarpı yükseklik kök yedi. Ucu sivri olduğu için bölü üç dersem üç pi kök yedi olarak cevap C seçeneğini buluruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle. Saygılar.